Vallahi Rabbina. Bak bir orada sesi kestiğimiz vakitte doğru bir okuyuş olacak. Ama böyle sekte yaparak değil, sadece dudakları sıkıp harfimizi çıkartıp bırakıyoruz. İnşallah anlaşılmıştır. <clears throat> Nun harfini uzatırken bir elif miktarı meddi tabi yapıyoruz arkadaşlar. Burada da E ile A arası ses vermemiz gerekiyor ki Rabbina olmaz. Rabbine olmaz. Rabbine ne. O E ile A'yı yakalarsanız çok güzel bir ses gelir arkadaşlar. Ma da yine bak ma kuntum kalın yapmıyoruz. E ile arası ses vermemiz gerekiyor. Rabbina ma kunna ma kunna müşrikin. Kıymetli kardeşlerim, az evvel söylemiştik. Mim ve nun harfi şeddeli olduğunda idgam-ı misleyn ma'al gunne bir buçuk elif miktarı tutulur. Gunne yapılır. Orada isterseniz makam yaparsınız. Bir elif miktarı uzatırsınız. Tutuyorsun, uzatıyorsun. Bak. Ma kunna. Sadece bak şunu yapmıyorsun. Ma kunna müş... Hayır. Kunna müşrikin. İnş. Testere bir dur mübarek, ne paylaştın gittin ya. Teşekkür ediyorum Şimşek, hoş geldin. Evet, burada bir elif miktarı uzattık. İdgam-ı misleyin maligun yazdık, yaptık. Sizler de bu esnada uyurken böyle ninni gibi kulaklarınıza sesim gelirken, evet çayınızı yudumlarken, benimle hiç ilgilenmezken ben bunları anlattım. Bunları anlatıyorum şu an siz hiç benimle ilgilenmezken. Ama e, arkadaşlar e, aramızda bir tane bizi duyan vardır. Burada da müşrikin demiyoruz, müşrikin. Şin harfini akıtarak okuyoruz. Mu demiyoruz, mü. Yani hocam soruyorlar biz orada ince mi kalın mı okuyacağız? Arkadaşlar yine burada Ü ile U arası. Bak neden bunu söylüyorum? Bir siz duyun. Ü sesi yapacağım. Müşrikin olabilir mi? Tam Ü sesi vermiyoruz biliyorsunuz. Ü ile U arası sesler vereceğiz. U yapalım. Müşrikin, bu bizim İstanbul tavrına uygun bir okuyuş değil. En azından benim anlattığım derse uygun değil. Ne yaptık? Ü ile U arası daha tatlı bir ses gelir. Şin harfini de akıtarak okuyuş yapabilirsiniz. Çay içiyoruz hocam. Ayaklarımızı uzatırken, yatarken sesi de e, derste sessiz almışken arada bir kalkıp bakıyoruz diyorsunuz. Tamam, bitirdim zaten, merak etmeyin.
Ri, ri harfi incedir. Keskin arkadaşlar burada ri, yani ince bir okuyuş yapıyoruz kes, kesre ile. Şunu yapmayın. Müşrikin. R sesi yanlış bir sestir. Ri, i sesine tamamen dönmesi gerekiyor. Ortasında bir ses yoktur. Kef harfimiz, aleykümselam, hoş geldiniz. Kef harfi, arkadaşlar kaf harfimizi bir soru soracağım. Aleykümselam. <clears throat> Zeynep abla hoş geldin. Ee, Dilek ablacığım sizler de hoş geldin. Bakın arkadaşlar şöyle bir soru soruyorum. Dikkatli bir şekilde dinleyin. Burada mısınız? Hu hu. Sizlere sesleniyorum. Kaf harfi ile kef harfimizin mahreç noktası neresidir? Hocam hep tecvid mi soracaksınız? Bazen de mahreç noktasının noktalarını sorun. Sordum size. Kaf harfi, kef harfi. Mahreç noktası neresi? Görüyorsunuz İsmail Mısırlı'nın dinlemediğini. Çünkü beş dakika sonra cevap verdi. Muhtemelen geldi. Şöyle bir baktı ortamda bir şeyler yazılmış. Buradayız falan. O da buradayız dedi. Kamuran ablacığım helal olsun sana. Dilimizin köküdür arkadaşlar. Unutmayın. Kaf harfi, kef harfi dil köküdür. Yani bak kökü, kökü. Konuşurken de böyle deyin. Kökü o zaman tam olarak nereden çıkarttığını anlarsınız. Müşrikin, gın. Kökünden çıktıysa o zaman bunu da kökünden çıkartacağız. Ma kunna müşrikin. İşte birazcık da kef harfi ince olduğu için kaf harfiyle tabii ki onun gibi patlatmıyoruz ama sesinin tam çıkma noktası burasıdır. Bizi lafa tuttunuz. Tamam, sizi de bilmiş olarak kabul ettik. O zaman bir sonraki mahreç noktasını sorduğumuzda arkadaşlar şurayı anlatayım, bir mahreç noktası soracağım size. Hadi bakalım. Şimdi ayet sonu duruş yapıyorum. İyi bir şekilde dinleyin. Buraya bir cezim geldi. Onun ismi sükûn arızdır. Çünkü durduğum vakitte ortaya çıkan, geçtiğim vakitte kaybolan sükün. İşte arızalı bir sükün. Harfimizin sonuna biz sükün getiriyoruz. O zaman ne olmuş oldu arkadaşlar? Burası geçersek yani vakfen sabit, vaslen sakıt. Geçersek meddi tabi, duruş yaparsak meddi arız. Hocam sükün arız diyorsunuz. Niçin meddi arız? Arkadaşlar tamam burada sükûn arız var ama şu son iki harfin arasında met görürseniz o zaman burası meddi arızdır. Meddi arız ne demek? Arkadaşlar meddi arızda dört, iki, bir elif miktarı çekiyorsunuz. Şimdi kafanızı bulandıracağım. Hepinizin bildiğini unutturacağım. Bilenler vardır üç beş kişi ama yeni oku- öğrenenlerin kafasını bulandıracağım. Öğrenmeyin diye kafanızı bulandırıyorum. Bak son harfimizde üstün varsa arkadaşlar meddi arızdaki kurallardan bir tanesi. Son harfimizde üstün varsa üç vecih üzerine okuyuş yapıyoruz. Eğer ötre varsa yedi vecih üzerine, kesre varsa dört vecih üzerine okuyuş yapıyoruz. Bu vecih dediğimiz okuyuş usulü. Tul, tavassut, kasr, tul ile işmam, tavassut ile işmam, kasr ile işmam ve bir de revm vardır.
Bunlar işte meddi arızın içerisindeki meseleler kardeşim. Ben ne yapayım yani, anlatmak zorundayım hocam. Bilsek de söylemeyiz. Tamam, burada meddi arızımızı yaptık. Okurken müşrikin diye uzattık. Şimdi bir tane mahreç noktası soracağım. Hepinizi ne yapacağım arkadaşlar? Hepinizi bu noktada şaşırtacağım. Hepinizi şaşırtacağım. Bir saniye bekle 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 bekle. Size kaçmayın, kaçmayın. Ben netleştireceğim ama size şöyle bir ekranı bir saniye. Ben niye öyle yapıyorum ki şöyle ekranı? Tamam. Aynı harfimizin mahreç noktası neresidir efendim? Evet, takip etmeyenler takip etsinler. Çok şey kaçırdığınızı, TikTok'a girdiğiniz zaman boş şeylerle meşgul olduğunuzun farkına varacaksınız derslerimize geldiğinizde. O yüzden farkına varmamak için arkadaşlar ya da bir an, bir an evvel varmanız için takip etmeniz gerekiyor. İşiniz gücünüz pek. İnternetimde soru işareti çıktı, ünlem çıktı. Sıcaktan herhalde. dört buçuk G'yi geçtim. Şu soruyu bitirdikten sonra yeni bitiriyorum arkadaşlar. Geldi geldi biliyorum. dört buçuk G'yi geçince mazotunu doldurunca geliyor. Allah Allah, cehir, beyniye, müstefil, müstefi, Allah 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 Allah. Allah'ım. Salikatül Ukba maşallah. Doğru yazdın. Ama tabii ki tam onu so- so- sormuyordum. Hani o cehir sıfatını, e, müstefil sıfatlarını falan sormadım ama nun harfinde çıkış yaptığında dilimiz nereye temas ediyor? Hani daha basit anlatıyoruz ya. Hani buradaki arkadaşlarımız yeni yeni öğreniyor ya, onlar için anlatıyoruz ya. Böyle müstefildir falan filan, onları karıştırmıyoruz ya. Sadece mesela ne demekti? Beyniye sıfatı akıtmak sıfatı. Akıtmamız gerekiyor beyniyede. Şimdi arkadaşlar nun harfindeki duyuyor musunuz? Hu hu. Arkadaşlar duyuyor musunuz? Yaşıyor musunuz? E kapatıyorum hadi, ben de gidiyorum o zaman. Hiç kimsede ses yok. Havada sıcak zaten. <laughs> Duyuyor. Bak şimdi. Nun harfindeki mahreç noktamızı söylemiştik ya. Nun. Bak sonunda meddi arız geldiğinde arkadaşlar nun harfiyle biterse, nun harfiyle biterse, mim harfiyle biterse, o vakit buralarda beyniye yapıyoruz. Biraz önce Salikatuluk bağının sadece bize lazım olan tarafı. Mesela burada müşrikin demeyip bitirmiyoruz. Nun harfine ne yapıyoruz? Sakin cezimli bir nun ve mimlerde akıtarak o nun harfini belli diyoruz. Şöyle مَا Müşrikin. O sesi belli edeceğiz. İşte bunun ismi beyniye sıfatı, sadece cezimli nun ve mimlerde arkadaşlar bunları yapın. Fatiha-i Şerif'te olduğu gibi. Aynen. Bravo Kamuran ablam, şun, şimdiye kadar tam olarak hani basit avam tabiriyle sorduğumuzdaki cevabı Kamuran ablam verdi. Dilimizin ucunu üst ön dişlerimizin neresine temas ettirerek, üst tarafına temas ettirerek onun harfini çıkartıyoruz. Bravo. Kıymetli güzel dostlar, takip etmeyenler takip etsinler. Bugünlük yayınımız bu kadar. Ee, sıcak havalardan erimemek için telefonumuzu ve kendimiz bu noktada yayını erken kapatalım. Akşam da açabilirsek açarız. Açamazsak da artık arkadaşlar sohbet muhabbet yayını açıyorum ikinden sonra bahçede. Katılabilirsiniz. Çay, kayısı ikramımız var. Kendinize iyi bakın. Görüşmek üzere.